Herkese merhaba. Bugün anne usulü kavurma hazırlıyoruz. Sizleri fazla bekletmeden hemen yapılışına geçelim. yüz gram dana yağımızı kuşbaşı kesip tenceremize alıyoruz. Yüksek ateşte bu şekilde kavuralım. Yağlar kızarıp yağını saldıktan sonra kevgir yardımıyla yağları içerisinde alıyoruz. Bu şekilde kendi yağında pişince etin lezzeti daha farklı oluyor. Mutlaka siz de bu şekilde kendi yağıyla kavurun. Videoda da gördüğünüz gibi kevgir yardımıyla yağları içerisinde alıyoruz. bir kilo kuşbaşı hazırlamış olduğumuz dana etimizi içerisine alıyoruz. Yüksek ateşte etin rengi dönene kadar bu şekilde karıştırarak kavuruyoruz. Mutlaka siz de etinizi bu şekilde mühürleyin. İçerisinde suyu kalacaktır ve daha lezzetli, daha da çabuk pişecektir. Bu şekilde yapışmalar olabilir. Siz çok hızlı bir şekilde karıştırın. Etimizin rengi yavaş yavaş dönüyor. Videoda da gördüğünüz gibi tamamen rengi dönene kadar karıştıracağız. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Bu esnada ocağımı kısıyorum. Etim sulandı. En kısık ateşte pişireceğiz etimizi ve kapağını hiç açmayacağız. Kendi suyunda ve kısık ateşte pişecek. En az bir bir buçuk saat bu şekilde kısık ateşte pişirelim. Bu işlemi düdüklü tencerede yaparsanız on beş yirmi dakikanızı almayacaktır. Biz normal tencerede hazırladık ve suyunu çekti. Çok az suyu kaldı. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekleyip kalan suyunu çekmesi için pişiriyoruz. Tamamen suyunu çekti ve on dakikada bu şekilde kavuruyoruz. Ocağımız hala kısık ateşte. Etimizi kontrol ediyoruz. Pişmişse kavuruyoruz. Eğer pişmemişse sıcak su ekleyebilirsiniz bu esnada. Benim etim çok güzel pişti ve yanına pirinç pilavı hazırladım. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.